Var mı bu şarkıyı bilen arkadaşlar?
Hadi durmak yok.
Sadece bu şarkıyı bilen arkadaşlarım beni kaldırabilir mi? Sadece bilenler. Harikasınız. O zaman hep beraber söyleyelim, olur mu? Haydi bakalım. Biliyor musunuz?
Bir sürprizim var sana, hadi yine iyisin. Çikolata çok tatlı ama paylaşmak daha tatlı. Bir sana bir de bana yapalım kardeş payı. Paylaşmak güzel.
Evet, harikasın Hacer Hatice. Başka var mı söylemek isteyen arkadaşım?
Paylaşmak güzel, hey, paylaşmak güzel. Acıklı kardeşe ver, paylaşmak güzel. Yaşasın, hadi. Bir kişi doyuyorsa iki kişi de doyar. İki kişi doyarsa üçüncüye de yer var. Üç kişilik bir yemek dördüncüye de yeter. Sofrada var dört kişi, davet et beşinciyi. Paylaşmak güzel, paylaşmak güzel. Haydi sen de gel, paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel, hey, paylaşmak güzel. Acıklı kardeşe ver, paylaşmak güzel. Hadi durmak yok.
O zaman alkışlar kahramanlarımız için geliyor.
Arkadaşlar yavaş yavaş sona geliyoruz artık. Güzel bir şarkıyla bitirelim istiyoruz.
Dişlerimi fırçalarım şarkısını bilen var mı aranızda? Oo, bayağı da bilen varmış.
Peki dişlerimi fırçalarımın dansını bilen var mı? Bir sağa bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara. Şimdi hep birlikte.
Hadi bakalım hep beraber yapıyoruz.
Bir sağa bir sola çalkala çalkala, yukarıya aşağıya gargara gargara. Harikasınız, muhteşem. Bence bunu da bayağı biliyorlar. Ne dersin Pinky?
Bence de.
Ama biz yine de Kukuli'yi ortaya alalım. Bir deneme yapalım önce. Çünkü biraz sonra bu dansı arkadaşlarımızla hep beraber yapacağız.
Arkadaşlar, siz de ayağa kalkıp Kukuli'ye eşlik edebilir misiniz lütfen? Bir, iki, üç dediğimizde Kukuli dans yapmaya başlayacak. Siz de ona eşlik edeceksiniz. Hazır mıyız?
Hazırsanız bir, iki, üç deyince başlıyoruz o zaman. Bir,
İki,
üç.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala,
yukarıya aşağıya gargara gargara.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala,
yukarıya aşağıya gargara gargara.
Harikaydınız.
O zaman herkes hazırsa son şarkımızı söyleyebiliriz artık.
Unutmayın, şarkıya hep beraber eşlik edip dansı da hep beraber yapacağız. Hazırsak son şarkının anonsunu sana bırakıyorum Minki.
Hay hay. Ve son olarak karşınızda efsanevi Dişlerimi Fırçalarım şarkısı.
Haydi bakalım, hep beraber kaldırdık ellerimizi. Hep birlikte dişlerimizi fırçalıyoruz. Kimler dişlerini fırçalıyor arkadaşlar, görebilir miyim?
Hadi. Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım. Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım. Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım. Günde iki kez mutlaka dişlerimi fırçalarım.
Bakalım en güzel kim dans ediyor?
Bir sol bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara. Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Burada harika dansçılar var. Süpersiniz. Haydi bakalım, şimdi daha güzel yapalım, olur mu?
Yemeğimi bitirince dişlerimi fırçalarım. Yatmaya gitmeden önce dişlerimi fırçalarım. Bembeyaz bütün dişlerim, onlara iyi bakarım. Günde iki kez mutlaka dişlerimi fırçalarım.
Bakalım en güzel kim dans ediyor?
Bir sol bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara.
Harikasınız.
Bir sağ bir sola çalkala çalkala yukarıya aşağıya gargara gargara. Bir sen de fırçala, bir sen de fırçala, Kukuli sen de fırçala, haydi sen de fırçala.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Çok güzel eşlik ettiniz bize.
Kesinlikle arkadaşlarımız bir harikaydı. Değil mi Kukuli?
Sevgili arkadaşlar, bizleri alkışladığınız için ellerinize,
Bizleri izlemeye geldiğiniz için de ayaklarınıza sağlık.
arkadaşlar o güzel alkışlarınızı bir kez de sizleri bizi izlemeye getiren aileleriniz için istiyoruz.
Evet arkadaşlar, alkışlar bu sefer de sevgili büyüklerimiz için geliyor.
Kocaman alkışlar velilerimiz için geliyor bu sefer.
Sevgili arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.
Fakat artık gitmemiz gerekiyor.
Bir başka zaman görüşünceye kadar
Hoşçakalın.
görüşürüz.
Kocaman alkışlar Minki, Kukuli ve Tinky için geliyor.
Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, hop kuli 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 kuli, kuli, hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli.